Çocuğunuzu koruduğunuzu düşünerek aslında hangi ihtiyacınızı gideriyorsunuz? Mesela diyelim kayınvalidenize siz normalde laf söyleyemiyorsunuz.
Hı hı.
Anne onun uyku saati geldi diyerek siz oradan gidip sınır koymanıza yarıyorsa siz o çocuğun uyku saatini söylemeye devam edersiniz. Bunu çocuğun uyku saati üzerinden değil, ben şu an şunu yapacağım ya da bunu yapmak istemiyorum gibi net şekilde söylemeyi bilmedikçe o çocuklar sizin isteklerinizi doldurabileceğiniz çöp kutusu haline dönüşmüş oluyor.
Evet.
Aslında çocuğunuza zarar vermiş oluyorsunuz. Bu yüzden lütfen çocuklarımıza zarar vermeyelim. Neyse ihtiyacımız onu bilelim. Kendimiz onu yetişkin olarak giderelim. Çünkü yetişkin olmak sorumluluk almaktır ve bir nebze de eksik kalmaktır. Kapıda kimsenin beklemediğini bilmektir. Arkada o dağ gibi duran babanın olmadığını bilmektir. Çınarın belki gölgesinde kalabilmek ama zaman zaman gölgesinden çıkabilmektir. Biz bunu yapamazken, yapamamışken çocuğumuzun nasıl bunu yapmasına imkan tanıyacağız? Ki zaten bu büyük iş adamlarına ya da girişimcilere baktığımızda da hepsinin hayatında bir göç hikayesi görüyoruz.
Kesinlikle.
Aslında göç, ana vatanından kopmak neyi temsil ediyor? Ana vatan diyoruz. Yani o ayrışmayı temsil ediyor. Bir şeyi bırakmak, bırakırken onu seni işgal etmesine izin vermemeyi kastediyoruz. O yüzden önce biz ebeveynler olarak çocuklarımızı işgal etmememiz gerekiyor. Onları korumuyoruz, işgal ediyoruz. Bu yüzden yolu da kolay. Önce kendi ihtiyacımız ne onu bulalım. Kendi ihtiyacımı görmeyi öğreneyim ki çocuğum da kendi ihtiyacını fark etmeyi öğrenebilsin. Bu kadar basit aslında.
Biz ne diyoruz biliyor musunuz ebeveynlere, annelere, babalara? Biraz çok şaşırtıcı geliyor. Değerli anneler, babalar, çocuklarınızın size karşı gelmesini destekleyin diyoruz. Ama altını başka bir şey, tabii dipnotumuz var bizim orada. Saygı çerçevesinde, üslubu da göstererek. Yani baba sen ne saçmalıyorsun? Anne manyak manyak konuşma. Hayır, bunu kastetmiyoruz elbette. Ama anne ben sana katılmıyorum. Bu konuda farklı düşünüyorum. Baba senin gibi düşünmüyorum diyebilmesinden aksine memnun olun diyoruz. Çünkü düşünsenize anne baba için aynısının tıpkısı. Onun gibi düşünüyor, onun gibi konuşuyor, onun gibi işler yapıyor. Bir tane daha ondan ya, bizim sizden bir tane daha ihtiyacımız yok. Sizden farklı bir şey olması lazım. Ve aslında az önce söylediğiniz göç, kopuşma olayları, hani şimdi tam hatırlayamıyorum sözü kimin söylediğini ama yani bu yenilik, icat ve başarıların hepsinde şehre yeni biri geldi veya şehirden biri gitti diye anlatılır. Yani bir kopuşma ve ayrışma vardır. Bütün o filmlerde, belli başarı hikayelerinde baktığınızda bir artık ben kendim yapacağım deme olaylarını görürüz. Bu noktada en azından çocuklarımız temelli kopmasını istiyorsak bizim kontrollü olarak belli alanlarda bulunmasına müsaade etmemiz lazım. Ve onların farklı şeyler söylemesinden aksine memnun olmamız lazım.
Memnuniyet duymamız lazım.
Kesinlikle biz önce izin vereceğiz ki onlar da keşfedebilsinler. Düşersin dediğimizde zaten annesi düşersin diyen bir çocuk buna inanmak zorunda. Anne yalan söyler mi? Söylemez. <laughs> Düşmeliyim elbette, inanmış oluyor içsel olarak. Düşersin diyerek düşmesini engellemiyoruz, düşmesine yol açıyoruz aslında.
Mesela koşma düşersin. Bakın bu bile uzun vadede çocuğun kariyerine etki eden bir şey. Koşmak, fazla hızlı gitmek tehlike unsuru gibi oluşuyor. Yani halbuki koşmalı ve hatta düşmeli ama tekrar doğrulup ayağa kalkmalı. Japon atasözü böyle söylüyor. Yenildim, öğrendim, yendim. Önemli olan düşmek değil, düştüğü zaman yüzü koyun kalmamak. Tekrar doğrulup yoluna devam etmek. Bu mesajı aslında en önemli şekilde aile veriyor.
Kesinlikle. Çok teşekkür ediyoruz hocam. Ağzınıza sağlık. Bizimle çok kıymetli bilgiler paylaştınız. Evet değerli izleyenlerimiz, aile çatısında bugün aile danışmanlığı konusunda psikolojik danışman Mehmet Hilmi Eren'le masaya yatırdık. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.